Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Yeni bir kripto para videosuyla tekrar birlikteyiz. Evet, baktığımızda kripto paralarda 2022 yılına girmeden bir düşüş söz konusu, hem de düşük bir hacimle bir düşüş söz konusu. Avrupa ve Amerika Noel tatilinde, bu yönüyle de piyasada hacim düşük, sığ bir piyasada Bitcoin'de düşüş gözlemliyoruz. 2021 yılının ortalarından sonra Metaverse alanında büyük yatırımlar oldu. Facebook'un adını Meta olarak değiştirmesi sonrasında bu alana ilgi iyice arttı. Bu yönüyle 2022 yılında Metaverse yapısı daha da büyüyecek arkadaşlar. Bu alandaki projelere dikkat kesilmemiz gerekiyor. Bu alan daha çok çok yeni ve büyümeye de çok elverişli. Bu alanda 2022 yılında çok güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Amerika'da ilk Bitcoin ETF onayını alan ProShares şimdi Metaverse ETF'ler için başvuru yaptı. Güzel bir gelişme arkadaşlar. Biden'ın imza attığı tasarıda Bitcoin ve blockchain detayı var ve burada hem Savunma Bakanlığı yönünde hem de sağlık sektörü yönünde arkadaşlar blockchain ağlarının kullanımı ve bu yönde ileri teknolojilerin takip edilmesi gerektiği ve burada uzman olan kişilerin işe alınmasına dair burada tasarıda bilgiler var. Artık ABD yönetimi arkadaşlar blockchain ağını kendi sistemi ve mekanizması içerisinde kullanmaya başlayacak. Bu da zaten kaçınılmaz bir durum çünkü blockchain ağları çok sayıda resmi kamu kuruluşunun işini arkadaşlar hem hızlı hem de güvenli bir şekilde yapıyor. Piyasada belirsizlik devam ediyor. Bu yönüyle arkadaşlar önemli analistlerden olan Plan B halen umutlu ve Bitcoin'in önümüzdeki dönemde 50 bin ila 200 bin arasındaki hareketini devam edeceğini düşünüyor Plan B. Ve genel olarak arkadaşlar Bitcoin'de 53 bin sınır kritik seviyesi var. Bunu da kripto para analisti Will Clement söylüyor. 53 bin kritik bir fiyat seviyesi. Bu seviyenin üzerine çıkan Bitcoin'de artık yeni bir rally'nin başlayacağını düşünüyor analist. Türkiye'nin Bitcoin ve altcoin yasası ana akım medyada arkadaşlar sızdırıldı ve burada bilgiler paylaşıldı. Baktığımızda burada öncelikli olarak arkadaşlar kripto paraları yasaklama yönünde bir adım atılmıyor. Burada SPK yani Sermaye Piyasası Kurulu kripto paraları düzenleme konusunda yetkili olacak, takipçisi olacak. Yine Sermaye Piyasası Kurulu'nun izin vermiş olduğu kripto para borsaları burada işlem yapabilecek. Yine yabancı kripto para borsaları ile ilgili net bir bilgi yok burada ve en önemlisi şu var arkadaşlar. Burada son ölçekte şu söyleniyor. Yabancı kripto para borsaları, yani yurt dışı kripto para borsaları ile işlem yapanlar 6 ay içerisinde bu işlemlerini sonlandıracak şeklinde bir ibare var. Tabii ki bu sızan veri, burada değişiklik olabilir. Tam olarak net bir durum yok. Burada herhangi bir vergiden bahsedilmiyor. Yani tam miktar olarak vergiden bahsedilmiyor. Ancak kripto para hizmet sağlayıcılarının burada yapmış oldukları işlem bazında çeşitli kesintileri yapacaklarını söylüyor. Herhalde bu kesintilerden hazinede arkadaşlar bir vergi alacak büyük olasılıkla, yani kesin vergi var bunun içinde. En önemlisi yabancı kripto para borsaları ile ilgili arkadaşlar burada net bir veri yok. SPK tarafından izin verilmeyen kripto para borsalarındaki işlemler, ki yurt dışı borsalarındaki işlemler 6 ay içerisinde sonlandırılacak şeklinde önemli bir ibare söz konusu. Bakalım taslak nasıl ortaya çıkacak. Evet, son veriler bunlar. Mevcut dünya piyasalarına baktığımızda ABD dolar endeksi 96 seviyesinin üzerinde. VIX endeksi geriliyor. ABD 10 yıllık tahvil faizleri arkadaşlar burada 1.50 seviyesinde yatay hareketini devam ettiriyor. Yine ABD 20 yıllık hazine bonusunda bir düşüş var. Yani piyasada iyimser bir hava söz konusu genel itibariyle. Dün arkadaşlar ABD borsaları rekor seviyelerde kapanışlar yapmıştı. Dün ve ondan önceki gün borsalarda yukarı yönlü hareket devam ediyor ki burada arkadaşlar kripto para tarafında ise özellikle Bitcoin S&P ile beraber eşgüdümlü hareket ediyordu. Uzun süredir, yani yaklaşık 1,5-2 yıldır S&P ile genel anlamda paralel hareket ediyordu ve burada S&P yükselirken, yani ABD borsaları yükselirken Bitcoin'in düşmesi gerçekten manidar bir durum söz konusu. Yine baktığımızda şu anda Amerika piyasaları açılmış değil bu saat itibariyle. Burada vadeli tarafta arkadaşlar ABD borsalarında artı söz konusu. Genel olarak borsalarda hani küçük bazı düşüşler olsa da genel olarak arkadaşlar piyasa artıda, yani risk iştahında herhangi bir problem söz konusu değil. Kripto para ekosistemine baktığımızda USD dominasyonu tekrar 3.50'nin üstüne çıktı ve burada kriptolardan para çıkıyor, altcoin'lerden, Bitcoin'den para çıkıyor ve USD'ye akıyor görmüş olduğunuz gibi. Dominasyon 40 seviyesinde ve burada yatay bir şekilde devam ediyor. Aslında bir nevi arkadaşlar önemli işaret de söz konusu, bunu değineceğiz. Yine total bir tarafında 2.21 trilyon dolar seviyesine geriledik ve burada şu görmüş olduğunuz düşen trend kırılmıştı ancak tekrar bu trendin altına inmiş bulunuyoruz ve Total 2'de de arkadaşlar 1.33 trilyon dolar seviyesinde bulunuyoruz. Piyasada para çıkışı söz konusu yıl bitmeden.
Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Burada Bitcoin 2021 yılında şöyle bakın 1, 2, 3 tane ana düşüş yapmıştı. Bu düşüşler sonrasında Bitcoin'de güzel toparlanmalar gördük. Mesela arkadaşlar o Ocak'taki düşüşte hızlı bir şekilde toparlanarak %122 artmıştı ve sonrasında arkadaşlar Bitcoin 64 binli seviyelere gelmişti. Sonrasında bir düşüş gördük ve Bitcoin'de 28 binli seviyelere geriledikten sonra bu bölgede dip yaptı. Sonrasında burada da %80 yükseldi. Yeni bir düşüş oldu. Küçük bir düşüş oldu. Sonra yeniden toparlandı ve burada da %72'lik yükseliş yaptı. Yine sonrasında bir düşüş daha gördük. Yine sonrasında %72'lik bir yükseliş ile Bitcoin arkadaşlar yeni bir rekor kırdı ve 69 bin seviyesini test etti. Sonrasında yeni bir düşüş ve burada 45 bin seviyesi üzerinde tutunma çabasında. Şimdi bakın bu her düşüş dalgası sonrasında arkadaşlar görüldüğü gibi yaklaşık %80'lik bir yukarı yönlü hareket söz konusu ve burada önümüzdeki süreçte buradaki seviye yani 45 bin üzerinde Bitcoin kaldıkça hedef seviyesi 80 binli seviyeler olacaktır. Artış oranı ise yaklaşık %76 olarak gözüküyor. Yine RSI tarafında da görüldüğü gibi daha önceki bölgelerde bakın geldi, dibi test etti, yükseldi. Sonrasında geldi yine burada arkadaşlar 30'lu seviyelere dayandı. Yeniden yükseldi. Şurada yeniden yükseldi. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar her 30'a yaklaştığında burada görüldüğü gibi yani RSI tarafında her 30'a yaklaştığında yukarı yönlü hareketler yapıyor. İşte bu sefer 45.000 seviyesi çok çok kritik arkadaşlar. 45.000 üzerinde kaldıkça hedef seviyesi 80K olacaktır. Eğer 45.000'i aşağı kırarsak Twitter tarafında da paylaştım. Gerçekten can sıkıcı durumlar yaşayabiliriz. Yani burada 37K'ya kadar düşüşler görülebilir Bitcoin tarafında. Şimdi Bitcoin'e biraz daha ayrıntılı bakalım arkadaşlar. 4 saatlik grafik üzerinde temel destek seviyelerine bakalım. Öncelikle arkadaşlar şurada düşen trendimiz vardı. Bu çok önemli bir bölgeydi ve burayı kırdık. Burayı kırdıktan sonra çok güzel bir çıkış oldu. Ancak burada 52 seviyesi, 52K seviyesi yukarı doğru aşılamadı ve burada tekrar bir satış gördük ve gördüğünüz gibi bu 52 bölgesi önemli bir direnç haline geldi. Yani 54 öncesi çok çok önemli bir direnç haline geldi. Ve burada tabii ki Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin tam olarak güç kazanması için 54.000 seviyesinin arkadaşlar yukarı doğru aşılması ve buranın üzerinde en azından 2 tane 4 saat yani yaklaşık 8 saat bir kapanış yapması gerekiyor ki Bitcoin'de artık ne olsun sırtımızı sağlam bir şekilde geriye yaslayalım ve artık yukarı yönlü hareketi bekleyelim. Yani burada 54.000 seviyesi bana göre çok çok önemli bir seviye ki bazıları da buna 53.000 seviyesi diyor. Hatta artık 52.000 seviyesi de burada önemli bir direnç olmuş durumda. Çok da katı oldu. Yani bakın 1, 2, 3 kez denendi aşılamadı. Yani 52, 53, 54. Yani bu seviyeler artık Önemli direnç bölgeleri. Şimdi baktığımızda şuradan arkadaşlar bir trend çektiğimizde bu trendin destek olarak önce çalıştığını, sonra kırıldıktan sonra sert düşüş, sonrasında direnç olarak çalıştığını görüyoruz ve bura aşıldıktan sonra yukarı yönlü hareket ve tekrar buranın destek olması gerekiyor. Yani buranın tekrar kırılmaması gerekiyor. Eğer burası kırılırsa şuradaki arkadaşlar trendi takip edeceğiz. Zaten o da yaklaşık olarak 45.000'li seviyelere denk geliyor. Yani burada 45.000, 45.300'lü seviyeler çok çok önemli. Burayı kırarsak aşağıda 40.000'e doğru arkadaşlar sarkmalar görebiliriz. Bitcoin tarafında dikkatli olmamız gerekiyor. 45.000 desteğinde Bitcoin'in tutulması gerekiyor. Ethereum tarafında da şöyle görüldüğü gibi bir yükselen trendimiz var. Burada bu durumda biraz hani Bitcoin'e benziyor. Şöyle geldik, burada düştük. Sonra bir yükseliş hareketi. Sonra geldi tekrar düştü. Buradan toparlandı. Yeniden bir yükseliş hareketi. Arkadaşlar yine bir düşüş ve şurada konsolide olmaya çalışıyor. İşte burada konsolide olursa, yani burada Ethereum tutunursa yeniden Ethereum tarafında da şöyle arkadaşlar yukarı yönlü yükselişler görebiliriz ve Ethereum'da da burada 6000 seviyesine doğru yeni bir hareket oluşabilir. Yani Ethereum burada özellikle arkadaşlar 3700 üzerinde, yani şu bölgede konumlanması sonrasındaki hedef seviyesi 6000 seviyesi olacaktır. Buradan şöyle baktığımızda artık desteğimiz 3657 seviyesi ilk önemli desteğimiz. Onun da altında burası kırılırsa 3358 seviyesi bulunuyor ki şu bölgeler arkadaşlar. Burayı takip edeceğiz. 4000 seviyesi önemli bir direnç. 4000'in aşılmasıyla 4400'lü seviyeler var direnç olarak. Onun da üzerinde işte 4800 seviyeler Ethereum tarafında diğer direnç bölgeleri. Burada dikkatli olmamız gereken nokta arkadaşlar, işaretlersek bakın şu bölge 1, yine burada 2, 3, buralar test edildi. Yani burada Ethereum'un 3650 seviyelerde tutunması gerekiyor. Burada tutunmaması durumunda işler biraz bozulabilir ve Ethereum'da 3350 seviyelere sarkmalar görebiliriz ki burada kırılırsa zaten 2654 seviyesine kadar önemli bir boşluk söz konusu. Burada çok daha arkadaşlar aşağıya doğru sarkabilir Ethereum. Bitcoin'in dominasyonu tarafına baktığımızda çok kritik bir bölgedeyiz. Kritik olması şundan kaynaklanıyor. Yani arkadaşlar 30 Nisan 2018 tarihinde gelmiş olduğumuz 40 bölgesi vardı. Buraya artık iyice yaklaştık ve burada arkadaşlar şu seviye, yani bakın 1, 2 ve 3. de burayı yokluyor. Buranın aşağı doğru kırılması, yani 1, Hem Bitcoin düşüyor, hem altcoin'ler düşüyor, hem de dominasyon aşağı düşüyorsa bu arkadaşlar piyasada kötü bir durum. Yani bu kötü bir durum. Yani topyekün düşüş anlamına geliyor ve özellikle Bitcoin'den de çıkış olması bu kötü. Ama burada arkadaşlar altcoin'ler yükselirken Bitcoin'in dominasyonunun düşmesi, total iki tarafında yükseliş varsa bu durum tabii altcoin'ler için iyi olacak. Ama piyasa topyekün aşağı düşerken dominasyonun düşmesi kimsenin işine yaramaz. Yani burada altcoin'in işine yaramaz, zaten Bitcoin'in hiç işine yaramayacaktır. Bu yönüyle arkadaşlar peki burayı aşağı kırarsak nereye gidebiliriz? İşte daha önceki 2018 yılındaki altcoin rallisinde burada çok kritik bir seviyeye gelmiştik. 35 seviyesine. Buraya kadar gelebiliriz. Bakalım 2022 yılında dominasyon düşerken altlara para girişi olursa bu tarihi 35 seviyesi de arkadaşlar test edilebilir. Buna da dikkat edeceğiz ama hem Bitcoin'in hem altcoin'lerin senkronize beraber düşmesi piyasa açısından arkadaşlar hiç iyi bir durum değil. Onu da ayrıca belirtmek istiyorum. Solana'da destek seviyesine geldi. 169 desteği burada önemli. Şuradaki kanal dahilinde düşüşünü sürdürüyor. Bu seviyede korunamazsa 142 seviyesi takip edilmeli. AVAX'da 110 desteğini aşağı kırdı. Burada da destek seviyesi 99, yaklaşık olarak 100 seviyesi. Yine Ripple'da yine önemli destek seviyesi olan 0.83'ü an itibariyle aşağı doğru kırmış durumda. Buranın aşağı kırılması ile tekrardan 0.73'lü seviyeler gündeme gelebilir. Ama ondan önce destek olarak arkadaşlar 0.77'li seviyeler bulunuyor burada Ripple tarafında. Yine Shiba tarafında da 33 seviyesi önemli bir destek. Buranın kırınımı ile tekrar 28'li seviyelere sarkmalar görebiliriz. Shiba'da direnç ise 40 seviyesi olarak görülüyor karşımızda. Chiliz'e baktığımızda Chiliz'de yine buradaki 0.30 desteğini kırdı. Burada da takip edeceğimiz önemli nokta aşağıda arkadaşlar 0.24 seviyesi destek bölgesi olarak görülüyor karşımızda. Direnç ise 0.37 seviyesi. Holo'da burada çift 0.86 üzerinde günlük kapanış yapamadı. Bu yönüyle burada da yeni bir düşüş söz konusu. Destek olarak arkadaşlar ilk desteğimiz çift 0.73, onun da altında çift 0.67 seviyesi bulunuyor. Probit borsasında Türkiye'deki kripto para yatırımcılarına özel güzel bir hacim yarışması var. 2000 dolarlık hacim yarışması. Bir gün 17 saat kalmış, kısa bir süre kaldı. Bu yarışmaya katılmak için 100 prop stake etmeniz gerekiyor. An itibariyle prop, yani Probit'in token'ı prop 0.30 seviyesinde, bu da 30 dolara denk geliyor. Bu şekilde arkadaşlar yarışmaya katılabiliyorsunuz. Sonrasında Bitcoin, Ethereum, Prop USDT çiftlerinde işlem yaparak burada hacim yarışmasına katılıyorsunuz. Ve burada hacim yarışmasına birinci olan 124 USDT kazanıyor. 20. sıradaki ise arkadaşlar 71 USDT kazanıyor.
Şu an itibariyle 1379 dolarlık hacim yapan bir kişi yaklaşık olarak 80 dolar kazanacak. Görüldüğü gibi gerçekten şurada çok düşük rakamlar var. Bu yönüyle bu hacim yarışmasına katılıp al sat yaparak buradaki ödülleri kazanabilirsiniz. Gerçekten düşük hacimler var. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Ve Probit hesabınız yoksa videonun altında link bırakıyorum. O link üzerinden gidip katılabilirsiniz. Şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Bana destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yine kontrol edin kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.